Şimdi Hz. Ali Efendimiz'in faziletine dair Kur'an-ı Kerim'de ayetler çok. O kadar ayetler, hadisler var ki bazı rivayetlerde 300 ayetin ondan bahsettiği zikrediliyor. 300 ayet. Çok acayip işler var. Başkaları başka şeylerle iftihar ederlerdi. Hz. Ali, Hz. Abbas, Hz. Talha. Talha dedi, Kabe'nin anahtarları bendedir. Abbas dedi, hacıları suvarma işi, vazifesi bendedir. Ta cahiliyet döneminden beri gelen. Hazreti Ali dedi, ben bir şey bilmiyorum dedi. Allah yolunda cihat görevi bendedir dedi. Daha sizden evvel 6 ay namaz kıldım dedi. Kimse namaz kılmıyorken bana namaz nasip oldu falan deyince ayet geldi. Ecealtum sikâyetel hacci ve imâretel mescidil haram kemen âmene billâhi vel yevmil âhiri ve câde fî sebîlillâh lâ yestevûne indellâh. Hacıları suvarma işini, Kabe'yi tamir işini, hiç Allah'a ahirete inanıp cihat yapanın işiyle bir mi tutuyorsunuz? Onlar eskiden beri örf, adet, gelenek, görenek gibi geliyor. Ailelere kalmış. Ondan ona intikal ediyor ama bu iman ve cihat herkesin kendi fazileti. Onlar Allah indinde eşit olamazlar. Allah zalim kavmi itaat etmez. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا هَاجَرُوا وَجَاهَدُوا, İman edenler, hicret edenler, cihad edenler, fî sebîlillâh, bi envâlihim ve enfusihim, mallarıyla, canlarıyla gayret edenler ki Hazreti Ali de onların başında geliyor. A'zamu dereceten indallah. Allah katına derecesi en büyük olanlardır. Ve ulâike humul fâizûn. Onlar fevzü necat bulanlardır. Kurtulacak olanlardır. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le bir gün öğlen namazı kıldık. Camide birisi dileniyor mescidin içerisinde. Kimse de bir şey vermedi. Dilenci de ellerini göğe kaldırdı. Dedi ki, Allah'ım şahit ol dedi. Peygamberin Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde istiyorum da bir kişi bir şey veren yok dedi. Sen de gör bu işi dedi yani. Deyince Hazreti Ali Efendimiz de namazda rükûa eğilmiş. Rükûdayken adamın da bu dediğini duyunca sağ elinde efendim bir yüzük vardı. Şöyle az hareketle, çok hareketle çıkarırsan namaz bozulur. Şöyle az bir hareketle yüzüğü çıkarıp attı. Al diye. Ondan sonra adam da yüzüğü aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen gözünü semaya kaldırdı dedi. Allahümme inne ahî Musa se'lek. Ya Rabbi Musa kardeşim sana dua etti. Dedi Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten bil lisani yefkahu kavli ve ce'alli veziran min ehli Harun ahi uşdud bi ezri ve eşriku fi emri. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okuyor. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolay et, dilimin düğümünü çöz, sözümü anlasınlar. Bana bir ailemden vezir nasip et, ağabeyim Harun olsun, onunla beni gücümü artır, işime ortak et.
Sen de dedi ona o dualarına ne cevap verdin? Seneşuddu adudeke bi ahike ve nec'alu lekuma sultanen felâ yasulûne ileykuma. Ey Musa, senin pazını kardeşin Harun ile kuvvetlendireceğiz. Ona da peygamberlik verildi ya. Evvela kim peygamber oldu? Musa aleyhisselam. Mevla ile o yollar karardı ya, dağda kaldı falan. O vakit bu duayı edince Firavun'a gidiyorum. Ben Firavun'a tek başıma nasıl laf geçireceğim? Bir kuvvet olsun abime de fe'arsil ila Harun. Harun'a da Cebrail aleyhisselam'ı gönder diyor. Ne sipariş ya. Ne sipariş. Ben peygamber oldum, abimi de yap. Ama işte böyle nazlı adam olursan ve kâne indallahi veciha. Musa diyor benim nazarımda itibarlıydı. Şimdi biz olsak hadi sen de aşağı. Bizi indirirler aşağı. Haddini bil otur aşağı. Bu sefer Mevlana buyurdu, kardeşinle pazunu güçlendireceğiz, size saltanat vereceğiz, Firavun adamları size ulaşamayacak. Ya Rabbi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme ve inni Muhammedun nebiyyuke ve safiyyuke Allahümme. Ya Rabbi ben senin sevdiğin, seçtiğin Muhammed peygamberinim. Feşrah li sadri ve yessir li emri ve cealli veziran min ehli aliyen üşdüd bi zahri. O nasıl Harun ahi dedi. Ya Rabbi benim de göğsümü genişlet, işimi kolay et, ailemden bana bir vezir nasip et. O da Ali olsun, onunla sırtımı güçlendir. Muhkem et. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki daha Resulullah'ın duası bitmeden Cebrail aleyhisselam geldi. Ve şu ayet-i kerime nazil oldu. Bu da meşhur bir ayettir. Ebu İshak Ahmed el-Thealibi bunu tefsirinde zikrediyor. Estaizu billah. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasûluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûne's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve hum râki'ûn. Sizin veliniz, sahibiniz, yarınız, yardımcınız, dost seçeceğiniz ancak Allah'tır. Sonra peygamberidir. Sonra namaz kılan müminlerdir. Daha ne yapan? Rükûda eğilmişken zekat veren. Ve men yetevellallâhe ve rasûlehu. Kim Allah'ı ve peygamberini dost seçerse, vellezîne âmenû, o Hazreti Ali gibi müminleri de dost edinirse, fe inne hizbellâhi, Allah'ın taraftarları humul galibûn. Ancak onlar galip gelecek. Vahidi meşhur alimdir. Tefsiri var. O da İbn Abbas'a senediyle dayandırıyor bu isnad. Hazreti Ali Efendimizin 4 dirhem parası vardı. Başka da parası yok. Bir dirhemi gece verdi sadaka. Bir dirhemi gündüz verdi. Bir dirhemi açık verdi. Bir dirhemi gizli verdi. Ne geldi? Ayet geldi. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً. Bakara suresinde. Okullar ki mallarını verirler. Malları ne kadar? Allah ne verdiyse 4 dirhem 4 dirhem. Gece veriyorlar, gündüz veriyorlar, gizli veriyorlar, açık veriyorlar. Kaç halde vermişti? 4.
Felehum ecruhum inde rabbi. Rablerinin yanında sevapları onlar için hazırdır diyor. Ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Onlara korku da yok, mahzun olmak da yok. Evet. Yine innellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. İman edip ameli salih işleyenler kimlerdir onlar? Yaratıkların en hayırlılarıdırlar. Bu ayet nazil olduğu vakitte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyurdu ki ente ve şi'atuke te'ti yevmel kıyameti ente ve hum râzîne merdiyyin. Sen ve taraftarların, yani sana bağlı olanlar, kıyamet günü siz Allah'tan razı, Allah da sizden razı olarak geleceksiniz. Ve yeti a'dâuke gıdâben mukhamîn. Senin düşmanların da Allah'ın gazabına çarpılmış ve elleri boyunlarına bağlanmış olarak gelecekler. Ayet-i kerimede innemâ ente munzirun ve likulli kavmin hâd. Her millete rehber gönderdim. Habibim sen uyarıcısın. Her kavmin nesi var? Hidayetçisi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Enel münzir, uyarıcı benim ve Aliyyül Hadi. Hidayete sebep olan, doğru yolu gösteren Ali'dir. Ve bike ya Ali yehtedil muhtedun. Hidayete erenler seninle yol bulacaklar ya Ali. İbn Abbas Hazretleri buyurmuştur ki Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezîne âmenû, ey inananlar nidası kaç yerde diyordum size? 88 mi? 88 olarak biliyorum. 88 yerde geçer. Nerede ey iman edenler varsa bilin ki onun başında efendim Hazreti Ali gelir, evveli, emiri, yani o ayetin muhataplarının en şereflilerinden biri olarak o ayetler onları muhatap almaktadır. Se'ele sâilun bi'azâbin vâkı'. Bu da Me'aric suresinin birinci ayetidir. Birisi azap istedi diyor Mevla. Bir isteyen geldi, azap istedi. Lil kâfirîne leyse lehu dâfa. Kafirlerin başından o azabı kimse savuşturamaz. Ama kimisi azap ister. Süfyan İbni Uyeyne Hazretlerine sordular ki bu ayet kimin hakkında nazil oldu? Dedi ki öyle bir şey sordun bana ki senden önce kimse bana bunu sormadıydı. Bana babam anlattı. Babam kimden nakletti? Süfyan İbni Uyeyne, büyük zat. Babam diyor kimden naklediyor? Cafer İbni Muhammed Hazretlerinden. Cafer İbni Muhammed kimdir? Bildiğimiz Cafer-i Sadık'tır. Cafer-i Sadık Hazretleri de hani abi, o da babalarından, yani babaları kim? Hep Resulullah'ın torunları. İmam Muhammed el-Bakır, onun babası. İmam Zeynel Abidin, onun babası Hazreti Hüseyin. Onun babası Hazreti Ali. Buradan nakil geliyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke ile Medine arasında, Cuhfe ile arasında 2 mil mesafede Gadir-i Hum diye bir yer var. Duydunuz mu hiç? He? Duymanız lazım bunu. Bu çok önemlidir. Gadir-i Hum. Bir kuyu olan bir yerdir orası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunurlarken veda haccından sonra dönüş yolunda olabilir. Buyurdu ki bütün insanlara sesleyin, toplansınlar. Herkes toplandılar. Hazreti Ali'nin elinden tuttu. Men kuntu mevlâhu fe aliyyun mevlâhu. Ben kimin dostuysam, yardımcısıysam Ali de onun dostudur dedi. Bu çok meşhur bir hadisedir. Şimdi bu haber her tarafa yayılınca Haris İbn Numan Fihri diye bir adama da bu haber geldi. Sonra devesine binmiş Resulullah'ın yanına geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra devesini çökertti, indi aşağı. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu dedi sen bize emrettin, Allah'tan naklettin. Kelime-i şehadet getirin. Allah'tan başka ilah yok. Sen de Allah'ın Resulüsün. Biz de kabul ettik. 5 vakit namaz kılacaksın dedin. Biz de kabul ettik. Zekat vereceksin emrettin. Biz de kabul ettik. Ramazan oruç tutacaksın emrettin. Biz de kabul ettik. Haccı emrettin. Kabul ettik. Şimdi de dedi bunlar yetmiyormuş gibi kalktın amca oğlunu dedi bizden üstün tutuyorsun. Hazreti Ali için diyor. Yani onun hakkında böyle bir şey söylemişsin diyor. Onu bizden üstün tutuyorsun. Demişsin ki ben kimin dostuysam Ali de onun dostudur. Peki bu senin tarafından mı çıktı bu haber yoksa bu Allah'tan mı geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Vallahillezî lâ ilâhe illâhu inne hâzâ minallâhi azze ve celle. Kendisinden başka hiç ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki bu Allah'tan geldi bu haber. Ben kimin dostuysam Ali de onun dostu. Ben kimin sahibiysem Ali de onun sahibidir. Bu Haris İbni Numan devesine gitti dedi. Allahümme inkâne mâkul Muhammedun hakkan. Bu Muhammed'in dediği haksa femtur aleyna hicareten mines semâ, kafamıza gökten taş yağdır dedi. Aynı Ebu Cehil demişti evvelce bunu. Daha diyor bineğine, devesine varamadan yukarıdan, tepeden bir taş gelip boynuna vurdu. Boynunu kırıp onu orada gebertti. Allah Azze ve Celle de bu ayeti indirdi. Se'le sâilun bi'azâbin vâqi' lil kâfirîne leyse lehu dâfi' minallâhi zil me'âric. Birisi kalktı belasını istedi. Allah diyor Kur'an-ı Kerim'inde Rabbim kesinlikle olacak azabı istedi, birisi kalktı. Halbuki kafirlerden o azabı kimse savuşturacak yoktu. Belasını da buldu. Onun için Hazreti Ali Efendimiz hakkında yani ne kadar ayet çok.